Değerli arkadaşlar, Uğur Mumcu'nun ölümünün 28. yıl dönümünde bir basın açıklaması yapılmak üzere buraya toplandık. Basın açıklamamızı en genç üyemiz Umut Barış Sağ okuyacaktır. Teşekkür ederim.
Başlıyorum.
Alt şeyini, maskeni çıkar bence. Başka türlü anlaşılmaz.
Sadece sen çıkar. Sevgili dostlar, değerli yoldaşlar, değerli büyüklerim. Her sene olduğu gibi bugün de Cumhuriyet'in güçlü kalemi, gazeteci yazar Uğur Mumcu'yu anmak için toplanmış bulunmaktayız. Bugün 28. yıl, bugün Uğur Mumcu'nun katledilmesinin 28. yılı. Bugün fikirleri susturulmaya çalışıldığının 28. yılı. Bugün hayatını hukuku ve demokrasiye adamış bir Anadolu aydının ölümsüzlüğe yürüdüğünün 28. yılı. Haklı olan her sesi susturma, her düşünceyi katletme çabasındaki gerici, faşist zihniyet bir aydınımızı daha bu hayattan kopardı. Zor kullanarak sindirme politikası izleyen bu zihniyet karşı dimdik ayaktayız. Bizler bugün burada sadece Uğur Mumcu olarak değil, Metin Göktepe olarak buradayız. Musa Anter olarak buradayız. Ahmet Taner Kışlalı olarak buradayız. Hrant Dink olarak buradayız. Bahri Uç olarak buradayız. Gaffar Okkan olarak buradayız. Abdi İpekçi olarak buradayız. Turan Dursun olarak buradayız. Susturulmaya çalışan nice aydının sesi olarak buradayız. Bugün onları unutmadığımız için buradayız. Bugün karanlık zihniyete karşı meydan okuduğumuzu bildirmek için buradayız. Sizden korkmuyoruz. Ne bombalı suikastlarınızdan, ne alçak kumpaslarınızdan, ne de kalleş saldırılarınızdan korkmuyoruz. Ne baskılar, ne gözaltılar, ne suikastlar, ne de alçak kumpaslar bizleri doğruyu söylemekten alıkoyamayacak. Ve her ne pahasına olursa olsun bu gerici faşist odaklardan hesap soracağız. Anadolu Aydınlanma Hareketi'nin baş eğmeyen neferlerine, canı pahasına fikirlerini söylemekten geri kalmayanlara, şartlar ne olursa olsun Cumhuriyet'in temel ilkelerinden taviz vermeyenlere selam olsun.
Teşekkür ederiz. Evet.
Arkadaşlar bunu